Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün efsane bir şey yapacağız. Bildiğiniz gibi bir önceki videoda scamlendiğimi falan duyurdum. Evet arkadaşlar, gerçekten scamlendim. O üzülmedim falan yazan salaklara hiç aldırmıyorum. Yani ek olaraktan bir kanalla şey olduk. Bir kanala daha ortak oldum ben. Sadece Roblox'un Emre ile ortak değilim. Emre onunla ortak olmayabilir ama ben o kanalda da ortağım. Oyun Deliliği diye bir kanal. Zaten Borenlik diye tanınıyor çocuk. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi kendi miktarından ne yapacağımızı da anlamışsınızdır. O güzel Skele Rex'i alacağız arkadaşlar. Biz gibi Skele Rex değersiz bir pet değil. Arkadaşlar ek olarak da şu muhabbet çok var. Frost'la Shadow eşdeğer. Frost'la Shadow eşdeğer değil. Bunu size söyleyeyim. Diyorlar en fazla bir FR pet veririm alırım. Alamazsınız. Bazıları çok uçuk fiyata satıyorlar. Neon Flyright Frost'ta satıyorlar. Shadow'larını bazıları da iki tane Frost gerekiyor diyorlar. İkisi de Flyright olmak zorunda yalnız. Normal Frost değil. Yani bu yüzden bildiğinizde Cadılar Bayramı petleri her zaman daha pahalı. Yani alacaksınız Cadılar Bayramı alın. Daha karlı çıkarsınız. Şeyler genellikle Halloween pet dışındakiler daha ucuza alıyor. Yani nasıl anlatayım? Aldık bu arada. <laughs> Hiç onu umursamıyorum bile. Christmas'takiler daha böyle daha ucuza satıldığı sanılıyor. Genellikle de Halloween petleri böyle daha asil duruyor. O yüzden daha çok seviliyor. Milletin Dream Pet'i genellikle Frost oluyor. Benimki Shadow arkadaşlar. Shadow. Ondan sonra Turtle. Ninja Monkey. Bunların büyük bir kısmı. Üçte birini tamamladım. Ninja Monkey'im var. Ve ben bu sayıyı da arttıracağım. Zaten direkt bu Legendary olduğu için arkadaşlar bakın. Legendary yazıyor direkt. Yani çok kıymetli bir pet. Asla ucuza vermem bunu. İleride bununla admin peti derler. Çünkü arkadaşlar eskiden kendi kasmak çok basitti. Mesela Bad Dragon'un zamanında, Evil Unicorn'un zamanında aşırı basit şey kasabiliyordunuz. Kendi kasabiliyordunuz. Yolda geçen şeyleri topluyordunuz, anında kendiniz kasılıyordu. Yürüyordunuz, anında kendiniz kasılıyordu. Ek olarak arkadaşlar bir de trade şeyi geldi. Trade lisans bölümü. Ben belki bir tane daha alabilirim. Ama almayabilirim. Bilmiyorum, emin değilim. Kendiler fazla şey değil, pahalı değiller. Benim lisansım var bu arada arkadaşlar. Yani size göstereyim. TR yazdım, çıktı. Lisansım var. T-Rex'i aldık. O zaman ne yapalım? Videoya veda edelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.